Expo projemizde birkaç cümle söyleyeceğim. Çok sayıda Expo düzenlemelerini ettiklerini gördüm. Hem yurt içinde hem de yurt dışında. Biz oradaki yapılan şeylerden bir miktar daha farklı yaptık. İşin doğrusu bir Expo'yu düzenlemek 6 aylığına ama tamam. Ama onun sürekliliğini sağlamak önemli. Yani sadece 6 aylık bir dönem için bu kadar kaynakları harcamak israf demek. Ama bunun sürekliliğini sağlayabilirsek o zaman bir anlam ifade edecek.
Expo konusunda Türkiye özellikle de bizim dönemimizde ciddi tecrübeler kazandı. Hanefi Başkanımızın da bilhassa o tecrübelerden istifade ederek bu konulardaki eksikleri ve noksanları da bu projede gidererek burasını bir cazibe merkezi haline getirme çabası son derece anlamlı ve yerinde. Görüyoruz ki bu da karşılık bulmuş. Sudan istifade etmek ve suyun etrafında yeni yaşam alanlarının oluşturulması, sosyalleşme alanlarının oluşturulması, kendi şehrimize ait kültür ve sanat değerlerimizin burada da sergilenecek olması bu Expo'yu bence kıymetlendirecek. Ama son olarak şunu söyleyeyim, bir sefer Expo'nun yeri bana göre çok doğru ve isabetli seçilmiş. Kahramanmaraşlı hemşehrilerimizin, kardeşlerimizin rahatlıkla erişebilecekleri, rahatlıkla ziyaret edebilecekleri bir lokasyonda, bu da bence başlangıçta iyi düşünülmüş, iyi planlanmış ve o planlamanın tezahürü olan bir durum olmuştur. Ben başkanı tebrik ediyorum. Sayın Başkan'ın şahsında burada emek sarf eden herkese teşekkür ediyorum.